Yine biraz karın germeden bahsedelim.
Tabii ki.
Şimdi karın germede e, doğum yapmış hanımlar özellikle, ama hiç doğum yapmasa bile olanlar da var tabii yani.
Evet. Evet, kilo alıp vermelerle maalesef on kiloyu geçen kilo alıp vermelerle sarkıyor.
Çok sarkıyor. Hı hı.
Karın germelerde e, eğer hafif bir karın germe varsa, mini e, sarkma var ise mini karın germe yapıyoruz ki sezeryan izinden birkaç santim daha uzun olabiliyor izler. Ancak sarkma yanlara kadar ilerlemiş ise sarkmanın bittiği yere kadar izi ilerletmek zorunda kalıyoruz.
Hı hı.
Eğer daha kısa bir iz yaparsak istenilen sonucu almak çoğu zaman mümkün olmuyor. Çünkü yanlarda illaki boğum boğum kalabiliyor. Buranın tamamının e, düzeltilmesi durumunda göbeğin yeri de ki o kadar sarkmış olan karında göbeğin şekli de oldukça deforme oluyor. E, göbeğin yerinde yine yukarı doğru e, deriyi aşağı indirdiğimizde göbek seviyesine geliyor. Daha küçük, daha minik ve genç kız göbeğine benzer bir göbek elde edebiliyoruz. E, fazla deriyi alttan çıkararak oldukça biçimli karın ve beraberinde bel bölgesinin yağlarının alınmasıyla oldukça biçimli bel, beraberinde kalça şekli de oturacağı için üstteki yağları aldığımızda e, kadın silüetini, kaybettikleri kadın silüetini tekrar hastalarımız rahatlıkla kazanabiliyorlar.
Böyle güzel o heykeller gibi silüete kavuşabileceğiz.
Evet.
Tamam, kavuşabileceğiz ama